Oo, merhaba, hoş geldiniz.
Arif abi merhaba. Aqua Paradise'dan geliyorum su arıtma cihazının kontrolleri için.
Altı ay oldu mu ya?
Evet, altı ay doldurdu.
Maşallah.
Müsait mi?
Maşallah. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah Allah, maşallah. Ne çabuk geçti altı ay.
Nasılsınız? Memnun musunuz?
Vallahi bir şey diyemiyorum. Çok memnunum yani. Boşuna böyle hazır sulara para vermişiz. Onu hale çözemedim şimdiye kadar. Yani arkadaş o kadar tavsiye etti, dedim ya yok dedim, inanmıyorum. Ama hazır suya, hatta hazır su tüpçü dedi, abi dedi ne oldu hazır su içmiyorsunuz? Dedim vallahi bir şey taktırdık dedim. Sanki zemzem suyu gibi dedim.
Şu anda suyunuzun analizi iyi. Güzel. Ee, tüketimi fena değil. İçebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çeşme suyundan kat kat daha kaliteli, e, mükemmel bir e, su sağlıyor size. Tüketimini yapabilirsiniz. Buyurun.
Ya içtik zaten, ailece içiyoruz. Şunun berrağına bakın ya. Maşallah. Evet. Şey, kamera niye çekiyorsunuz? Yani müşterilere. Zaten bilen biliyor. Bir de tanıtma.
Tanıtım amaçlı.
Demeye gerek yok. Aqua Paradise su arıtma cihazını evime taktırdım. Şu an arıtma sudan içiyoruz. Geldiler, mükemmel bir iş yaptılar. Orayı tamam kesersin. Aqua Paradise su arıtma cihazını evime taktırdım. Sana şu arıtmadan geldiler. Mükemmel bir iş yaptılar. Şu an hazır su gibi. Musluğumdan su akıyor. Ailece içiyoruz. Çok memnunuz. Herkese tavsiye ediyoruz.